Batıkent'ten Zapatistalara, solun ekonomi modeli, kooperatifçilik ve solun ilişkisi. Kooperatifçilik, solun temel değerlerinden biri olarak demokratik katılım, ekonomik eşitlik ve toplumsal dayanışma ilkelerini hayata geçirme aracıdır. Bir kişi bir oy prensibiyle işleyen bu yapı, kapitalist kâra dayalı düzenin karşısına ihtiyaç odaklı, kolektif çözümlerle çıkar. Dayanışma ekonomisi, solun sessiz gücü. Türkiye'de Batıkent projesiyle sembolleşen sosyal demokrat belediyecilik anlayışı, kooperatifçilikteki başarı potansiyelini ortaya koymuştur. Ancak bazı başarısız örnekler, kooperatiflerin itibarını zedelemiştir. Yine de Mondragon'dan Zapatistalara, Latin Amerika'daki sosyalist kooperatiflere kadar dünyada umut veren örnekler mevcuttur. Kapitalizmin karşısındaki gerçek alternatif, kooperatifçilik. Kooperatifler, neoliberalizme karşı özelleştirme ve kemer sıkma politikalarına alternatif üretim modeli sunar. Bu bağlamda Tunç Soyer'in yargılanması da sadece hukuki değil, ideolojik bir perspektiften de değerlendirilmeli, dayanışmacı ekonomi anlayışı hedef alınmaktadır. Kooperatifçilik sadece bir üretim modeli değil, solun adalet, eşitlik ve dayanışma hayalinin vücut bulmuş halidir. Bu videoyu beğendiysen dostlarınla paylaş, fikrini yorumlarda belirt ve yeni videoları kaçırmamak için takip etmeyi unutma.